Ay boyunca odanıza komşuluk yaparak göz kulak oldular. Bizler biliyoruz ki siz komşularınıza karşı çok cömertsiniz. Bu cömertliğinizi kardeşlerimize göstermediğiniz gibi biz gelmeden orayı boşaltsınlar talimatını vererek kardeşlerimizi külliyede yeni yaptırmış olduğunuz Bakiye binasına sürdünüz. Yeni ve güzel bir medreseye göndererek yerine getirmediğiniz komşuluk hakkını unutturacağınızı mı sandınız? Bizler siz menzile geldiğinizde markattan sonra ilk iş Bakiye Medresesi'ndeki kardeşlerimizi ziyaret ederek gönüllerini alacağınızı beklerken siz bunu da yapmadınız. Gavsımız, Allahu Teala dünyada kimseye nasip etmediği bu medreseyi sizlere nasip etti. Elhamdülillah ki içindeki talebeleri de çoğalttı. Her sene talebelerinizin sayısı artmasına rağmen hanenizden gelen içi altın dolu şemşamokların sayısı azalmaya başladı. Yoksa bizleri hayırlı cezalar vererek kandıracağınızı mı sandınız? Tüm bu sebeplerin hayırlı cezası olarak on yedi bin T L hayırlı ceza kestik. Sultanımız, sizlere hayırlı ceza kestik ama kendimizi de unutmadık. Külliyenizde bulunan üç medresenizin her birine otuz üç hatim olmak üzere toplamda doksan dokuz hatim cezası kestik. Allahu Teala Şafi isminin hürmetine sizlere şifa versin. Sizleri başımızdan eksik etmesin. Biz acizleri de sizlere hizmetkar eylesin.
Ceza razı mı? Bazı şeyler sen yanlış söylediniz ama biz e, şey etmiyoruz. Cezamızı razıyız.
Allah razı olsun efendim.
Tamam mı?
Allah razı olsun.